Bu hocam çok daha iyi bahseder benden ama ben bunu özellikle koymak istedim. Ee, hep bunu anlatıyoruz. İnşaat devam ediyor, yapıyor, yukarıya doğru çıkıyoruz şimdi ama tabii bunları yaparken en kıymetlisi can ve can güvenliği. Biraz önce bahsettiğim şeylerden hepsinin dönüşü var. Yıkarsınız, geri yaparsınız. Problem değil. Daha fazla parayla, parayla çözülebilecek şeyler e, tabii olmasa daha iyi ama olabilir. Ama onun çözümü var, çaresi var. Allah göstermesin. Bir iş kazasının dönüşü ve çözümü yok arkadaşlar. Onun için şantiyede iş ve işçi sağlığı, güvenliğine çok dikkat etmek lazım. Bu gördüğünüz son zamanlarda sıklıkla kullanılan, benim de şantiyelerde kullandığım bir iş güvenliği önlemi. Her katta, her kat tabi, kalıplar yukarıya doğru çıkarken bir kat altından çelik profillerle dört metre uzunluğunda komple çepeçevre şantiyeyi fileli sistem, fileli askıya alıyoruz. Olası bir düşmeye karşı düşen işçinin bu filenin üzerinde kalması için. Bunlar yapılırken de bu şekilde çelik dübelli ve çıkması mümkün olmayan kancalı şekilde çelik e, vidalara bağlanırsa e, güvenliği üst düzeyde olacaktır.